Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Buranın en pahalı yemeği ne?
Misafirimiz gelsin öyle vereceğiz sipariş. Sağ ol, sağ ol. Baba bak karışmayacağım dedin, söz verdin. Ben halledeceğim.
Tamam.
Ben halledeceğim. Tamam. Emme taktiğini beğendim ha. En pahalı yemeği söylersek ne kadar zengin olduğumuzu görür.
Saçmalama lan. <laughs> Enayi miyim ben? <laughs> Hesabı gelecek herife yükleyecektim. <laughs> Geç kalmanın bedelini ödesin.
Baba bak sorun istemiyorum ha.
Tamam tamam.
Ay Sema, Seval sen ne şu ağızlı çıktın. Allah'tan başka bir şey isteseydin keşke. Ne yapacağız şimdi, kafana kasıldı.
Bir sus, bir dur. Bir dur şimdi düşünüyorum. Tam düşün, düşüneyim. Buldum. Üç dediğimde koşarak kapıdan çıkalım. Tamam mı? Tamam. Bekle. Bekle bakayım.
Tamam.
Bak şimdi. Yok. Yok bakmıyorlar. Ha, bak şimdi.
Evet.
Bir, iki. Gördüler mi? Gördüler. Görmediler değil mi?
Galiba.
Niye gelmeyin peşimden?
Gelmeyeyim. Çünkü ikide kalktın. Üçte kalkacaktık. Bir, iki, üç deyince senkron tutturamadık.
Efendim? Siparişinizi alabilir miyim?
Ya git konuşma bizimle.
Bir kusurumuz mu oldu?
La ilahe illallah kardeşim git. Konuşma bizimle, konuşma, konuşma git.
Ne oluyor la orada, kavga mı var?
Yemeklerimizi mi beğenmediniz?
Ay şuna bir şey söyle. Söyle gitsin. Ne söyleyeyim? Zorlama. Aç değilim ki.
Git, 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 git. Ne yapacak?
Ne yapacak?
Oo Faruk Bey. Baba. Ah, hoş geldiniz.
Resmen beni kandırdınız. Turgut Bey'le beraber gireceğizi söylediydiniz bu işe bana.
Evet öyle, yalan değil.
Öyleyse bu ne ha? Bu ne bu? Bu ne?
Ne bu?
Turgut Seçkin'in avukatı az önce bir yazı gönderdi bana bu işten geri çekildiğinize dair.
Bağırma ula bağırma. Aa, sen de geç kaldın. Biz acımızdan öldük burada. Bir şey değil miyiz?
Tamam baba. Tamam. Karışma.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam, tüm sorumluluk bende. Artık tek yetkili benim. Tamam, ortak falan yok.
Onu beni Ayaz'a çağırmadan önce düşünecektiniz Akif Bey. Hem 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 bunca yıl hukuku olan adam size güvenmezken ben size nasıl güveneyim ha? Ben size nasıl güveneyim?
Şimdi Faruk Bey, Turgut kendi şahsi meseleleri yüzünden ayrıldı. Buyurun oturun, bir sakin olun, anlatayım ben size. Buyurun.
Gerek yok. Turgut Bey zaten gönderdiği yazıda yeterince izah etmiş. Mağduriyetimi ikinci defa dinlemeye ne zamanım ne de halım var.
Ama Faruk Bey böyle olur mu canım? Bir konuşsaydık şurada. Bu adam kaçıyor ya.
Kaçsın da.
Ya baba hadi. Hadi baba ya.
Yeseydik oğlum be ya.
Ya yeriz baba ama.
Ya o gelmişken yeseydik yemeğimizi.
Ya baba bir hadi ya hadi bak işte.
Hay Allah seni be.
Gittiler. Ah. Ah. Ay Seval. Ah çocuğum gel. Bize şöyle kocaman buz gibi bir soğuk su getiriver.
Hay Allah. Hay Allah.
Oh. Ay Seval yırttık.
Vallahi.
<laughs> Oh.
Ay kurtulduk.
O neydi? Oh. Yemin ederim masanın altında bitti.
Ay başım dönüyor.